Minecraft'taki bu hata yüzünden tüm itemler kopyalanabiliyor. Ben Corworn. Şimdi sizlere bunu nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Önce şalteri koyduktan sonra redstone yükleyicilerini görüldüğü üzere ekliyoruz. En baştakinin 2 geriye, diğer kalan 3 tanesini 3 geriye ve şalterin önündekine dokunmuyoruz. Geri kalanını redstone tozuyla birbirine bağladıktan sonra kırık taşlarla bu şekilde verip redstone tozunu kalan bağlantıdan yerleştiriyoruz. Yapışkanlı pistonu koyup önüne balçık bloğunu koyup sol tarafa bir, sağ tarafa iki tane çukur kazıyoruz. Sağ tarafın çukurların önünü camla kapatıyoruz. Sol tarafa su, sağ tarafa lav döküyoruz. Camla yerleştirdiğimiz olduğun yerin tam arkasına da yapışkanlı pistonu bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu balçığın önüne iki blokluk bir çiçek, onun da arkasına kopyalamak istediğimiz bloğu ya da eşyayı koyarak şey yapıyoruz. Şalteri ileri ittirdiğimizde çiçek kırılıyor, pistonumuz gidiyor. Arkasındaki yapışkan pistonu kırdıktan sonra sınırsız bir şekilde bütün bloklarınızı kopyalayabilirsiniz. Bunun gibi videoların devamını gelmesini ve bizim büyümemizi istiyorsanız bir like at.